Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Karadeniz'in incisi Samsun Çarşamba'da devam ediyor. Lezzet durağı köşemizde ise adıyla, tadıyla, lezzetleriyle marka isimdeyiz. Neredeyiz? Tabii ki Öz Diyarbakır sofrasındayız. Yanımızda da işletmemizin sahibi, genç girişimci, iş insanı Sayın Yunus Emre Küçük ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba. Nasılsınız efendim?
Merhabalar efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi adıyla, tadıyla, lezzetleriyle dedim ama gerçekten öyle muhteşem lezzetler sevgili izleyiciler. Birazdan sizlerle paylaşacağız bunları ama öncelikle e, mekanımızı biraz tanıyalım. Nasıl oluştu, hikaye nerede başladı diyelim.
Hikayemiz eee, iki bin on sekiz yılında başladı. E, bu zamana kadar geldi. Bundan önce ise eee, bize bu işi devreden babamız eee, Hasan Bey tarafından işletmemiz bugünlere kadar geldi.
Hı hı. Hı hı.
Yani çeyrek asırlık bir işletme. E, takdir edersiniz ki e, Karadeniz ve Güneydoğu'nun lezzeti olan bütün kebap çeşitlerine ve lahmacun çeşitlerine Karadeniz'de duyurmaktı bizim amacımız ve duyurduk da.
Hı hı. Çok şükür. Aslında bu lezzetleri tatmak için illa e, Diyarbakır'a gitmeniz gerekmiyor.
Hayır, tabii ki de burada.
Buraya gelmeleri yeterli.
Tabii ki.
Tabii birçok farklı lezzet var ve özel lezzetler. Bunlardan biraz bahsedelim.
İşte e, bu lezzetlerimiz Diyarbakır usulü lahmacunumuz, e, kebabımız, e, kuzu ciğerimiz, tavuk şi-, tavuk şişimiz var, e, antrikotumuz var. Bütün her şey eşsiz bir şekilde baharatlarına varına, varıncaya kadar hep Güneydoğu bölgesinden gelen ürünler ve buradaki insanlara bu lezzetleri sunuyor.
Hı hı. Çok güzel. Tabii bu lezzetleri hazırlarken günlük hazırlıyoruz, taze hazırlıyoruz değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hijyen.
Aslında dünden bugüne gelmenizdeki firmamızın ve markamızın e, markalaşma yolunda ilerlememizin tek, tek sebebi de zannediyorum e, kullandığımız malzemeler. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya hijyen konusunda, etlerin marine konusunda, e, üretim yerinden ta ki tüketim, yani bize kadar, hizmet sektörüne kadar ki olan bölümde ince ince, hani, e, tabiri caizse ilmek ilmek işleyerek gelir bu şeye kadar.
Hı hı. Hı hı.
E, günlük olaraktan bütün her şeyimiz hazırlanır. Hazırlandıktan sonra da müşterilerimize bütün her şekilde servisi yapılır.
Tabii profesyonel bir ekibimiz var değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
En önemlisi bu zannediyorum. Çünkü onlar da başarıya giden yolda sizi destekliyorlar.
Aynen öyle. Ee, bu konuda hatta benim, e, çok severek ve E, hoş olan bir insan, Allah rahmet eylesin Vehbi Koç, ben ucuz mal alacak kadar zengin bir insan değilim diyerek e, ta ki onları örnek alarak biz hayatımızı sürdürüyoruz ki profesyonel ekiple her şeyi rutin olaraktan götürebiliyoruz.
Evet. Tabii bu anlamda mekanımız çok büyük. Hem kapalı alan var, hem açık alan var. Ondan sonra hem V I P bölümümüz var.
V I P bölümümüz var.
Orada da e, özellikle buraya gelen misafirlerimizi ağırlayabiliyoruz. Ve aynı zamanda birçok farklı organizasyona da açık bir mekan.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim, hani burada rahatsız olabilen, e, olabilen olabiliyor, şey yapabilen dış ortamı kullanabiliyor. Keza özel gün oluyor. İşte diyor ki işte benim özel misafirlerim gelecek. V I P salonumuz üst katta hazır.
Hı hı.
Direkt hemen servise hazır bir şekilde hizmet verebiliyoruz.
Çok güzel. Bu anlamda şimdi Öz Diyarbakır sofrası e, markalaşma yolunda ilerliyor dedik ama dünden bugüne geldi çok şükür.
Evet.
Peki bundan sonra yapacağımız neler var?
Şubeleşmeye devam.
Hı hı.
<laughs> Şubeleşmeye devam. Aynı kalite, aynı lezzet, aynı profesyonel ekip ve büyümeye.
Değil mi?
Yani ailemizi büyüteceğiz.
Kurumsal bir marka yolunda olmaya aday bir firma ee, ve bu anlamda bu güzel lezzetleri e, tatmak için sevgili izleyicilerimizin ne yapmaları lazım?
Aynen öyle. Bize bir telefon kadar yakınlar. Google Maps'ten de hemen bizi bulabilirler.
Konum itibariyle de herkesin gelip kolaylıkla bulabileceği bir konum.
Aynen öyle. Çok kolay bir yer.
Ee, çok büyük avantaj, yani Güneydoğu'ya gitmenize, Diyarbakır'a gitmenize gerek kalmadan direkt buraya geldikleri zaman bu güzel lezzetleri, e, eşsiz ve yöresel lezzetlerin tadına bakabilirler. Herkesi bekliyoruz diyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Herkesi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
Peki, çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, son olarak neler söylemek istersiniz sevgili izleyicilerimize?
Ee, Diyarbakır'a gitmeden ve oraların lezzetini tatmak için direkt buraya gelebilirsiniz. İşte adresimiz e, Sungurlu Mahallesi, İstasyon Caddesi, numara otuz iki Taksim A, Çarşamba. E, sipariş de verebilirsiniz. sıfır üç yüz altmış iki sekiz yüz otuz üç seksen beş seksen beş hatlı telefondan da verebilirler siparişlerini.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Tekrar sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.